Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. otuz Mart Pazar günü gündüz İzmir at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Fakat öncelikle herkesin Ramazan bayramına en içten dileklerimle kutlarım. Dönelim İzmir yarışlarına. dokuz koşulu bir yarış programı. iki altılı ganyan var İzmir Şirinyer Hipodromu'nda. Bu arada pazar günü sadece yerli yarış programı olarak bir tane programımız var. O da İzmir. Biz de tam anlamıyla buraya yoğunlaştık. İsterseniz tahminlere geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden beklerim. Katkılarınız için de şimdiden teşekkürler. Birinci koşuyla birinci altılı başlayacak. bin iki yüz kumda üç yaşlı İngilizlerin maiden bir yarışı. Favorimiz burada açıkçası ben iki numaralı Bay Yağız'la başlayacağım Akın Sözen idaresinde. Rakibi altı numaralı King of the Dragon Nevzat Avcı, dokuz numaralı Tulayna Nurettin Şen önceliklerimizdir. Daha sonra iki tane Torok yavrusu var burada. on numaralı Be My Son ve üç numaralı Dark Money. Be My Son'da Muhammed Mirbilgin, Dark Money'de de Sinan Özen var. Yani iki, altı, dokuz, öncelik on ve üç daha sonra yazılabilir. Birinci koşuyu kalabalık geçiyoruz beş atla. İkinci koşu dört yukarı İngilizlerin şart üç mücadelesi. Burada ben dört atı birbirinden ayırt etmek istemiyorum. dört numaralı Çatalkaya ile başlayacağım. Nevzat Avcı, üç numara Poker Face Ali Yıldız, iki numara Chairman Görkem Özçelik ve bir numara Gold Power Mehmet Kaya. dört üç iki bir şeklinde dört atlı bir sıralamam var. Bu arada birinci altılı için iki bankomuz var. Onu da belirtelim. İkinci altılı için bir tane bankomuz var. Üçüncü koşuya geliyoruz. İlk bankomuz burada bin altı yüz kumda şart beş bir yarış. bir numaralı Better After İbrahim Sefa Söğüt'te kazanmasını bekliyorum. İyi form durumuyla hem yedili plase hem birinci altının üçüncü ayağı için bir numara bankomuzdur İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle. Saat on yedide dördüncü koşuyla altılı ganyan, ikinci altılı ganyan başlayacak. üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz çim handikap on beş yarışı. Favorimiz üç numaralı Roxelena, Akın Sözen'le Torok temsilcisi. Daha sonra beş numaralı Cavalry Muhammed Mirbilgin. Daha sonra altı numaralı Sky Hunter Feyzullah Avcı. Ee, onun dışında yedi numara burada One More Secret Bekir Mert Mırık ve on bir numara Murat'ın Kızı yazılabilir. Bomboş kilosuyla sürprizde. İlk ayaktaki sıralamamız üç, beş, altı, yedi, on bir. üç, beş, altı, yedi, on bir şeklinde zor bir yarış. Zaten İzmir'de kısa mesafeli çim yarışları her zaman süper sürprizlere müsaittir. O yüzden dikkat edilmesi gerekli bilginize. Beşinci koşuyla devam edelim. Maiden üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Favorimiz bir numaralı Golkan Ali Yıldız'la. E, rakibi üç numara All of, the, All of Dreams Tugay Alıcı. dört numara Blue Reflection Nevzat Avcı startında yazıyoruz. yedi numara Ghost Fire Muhammed Mirbilgin ve on numara Uçan Gala burada son yazabileceğimiz isimdir. Sıralama beşinci koşu için bir, üç, dört, yedi ve on şeklinde oldu.
Altıncı koşu günün en önemli yarışı Feyzi Lütfi Karaosmanoğlu koşusu. Grup üç standartında bin yedi yüz çimde üç yaşlılar için bir nevi gazi koşusu öncesi bir küçük mini prova diyebiliriz bu yarışa. Bizim burada kum pistte uzun süredir birinciliklerine devam eden dört numaralı Klein'e bir kez daha tek atacağız. iki altılı içinde bankodur. Üst düzey formuyla ben çim pistte de gidebileceğini düşünüyorum. İlk start zaten çim pistteydi bu safkanın. Açıkçası Klein bizde banko olacak. iki altılı içinde dört numara banko. Yedinci koşu Sadık Giz koşusu bin altı yüz kumda kısa vade dokuz dört yukarı İngilizler. beş atlı bir yarış. Ben burada iki atı birbirinden ayırt etmeyeceğim. İkisi de çok formda. Biri beş numaralı Warden Cliff Mehmet Kaya, diğeri iki numaralı Dragon Pulse Nevzat Avcı. beş iki iki atla geçmeyi düşünüyorum yedinci koşuyu. sekizinci koşu iki bin çimde dört yukarı Arapların şart dört bir mücadelesi. Favorimiz burada bir numaralı Uzun Tay olacak Nevzat Avcı'yla. Rakibi iki numaralı Altın Üzüm olabilir. Daha sonra dört numaralı Fırat Baba Muhammed Bir Bilgin, dokuz numara Seçer Bey Bekir Mert Mırık. Son olarak da yedi numaralı Silahlı Kız da burada sürpriz adayımızdır geniş oynayanlar için. Sıralama bir, iki, dört, öncelik dokuz ve yedi daha sonra. Ve son yarış handikap on altı sürprize müsait bir yarış, iki bin metre kum pistte, buraya da dikkat etmek lazım. Favorimiz dört numaralı Nal Dökenli Görkem Özçelik'le, rakibi üç numaralı Tılsım olabilir. Daha sonra yedi numara Yüreği Derin Mustafa Çiçek, yine on bir numara Güneş Kral Bomboş Kilosu Ali Yıldız'la ve sekiz numara Son Başak Mertcan Çelik. Sıralama son koşu için İzmir'de dört, üç, yedi, on bir ve sekiz şeklinde oldu. Böylece dokuz koşuyu kısaca analiz ettik. Sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Herkese yine bol şanslar diliyorum.